Merhaba, bugün size Firefox arka planı nasıl değiştirirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu video fikrini bu videodan aldım. Ve de Firefox arka planı değiştirirken bu github'ı kullanacağım. Öncelikle buradan Toolkit Legacy yazınca ilk çıkan şey sizde böyle false olacak. Üzerine iki tıklayıp true diye değiştirmeniz gerekmekte. Sonrasında buradaki GitHub'tan code download zip deyin. Dedikten sonra ben terminalden açacağım. İndirilenler dizinine gidin. Terminalden açtığım için ben burada unzip kullanacağım. Unzip, bir dakika. Unzip firefox background main.zip dediğiniz zaman aynı adlı bir klasör olacak. Ben şimdi o klasöre gireceğim. Burada klasörün isminin Chrome olması lazım. Sakın Firefox diye değiştirmeyin. Sonrasında buradan kopyaladığımız dizine cp Chrome buraya kopyalasın. Tamamdır. Sonrasında kopyaladığımız dizine gidelim. Şu şekilde. Burada bu CSS dosyasını ellemeyin. Bizim için image klasörü önemli. Görmüş olduğunuz gibi burada iki tane var. Bir Firefox var, bir de Valhalla var. Şu şekilde. Şimdi eğer bunu true dediyseniz Firefox yeniden başlattığınızda arka planın değiştiğini göreceksiniz. Fakat bu arka plan dışında bir şey istiyorsanız örneğin internetten herhangi bir JPEG dosyası olur, JPG dosyası olur, zaten ikisi de aynı şey, indirebilirsiniz. Örneğin ben bu resmi indirdim ve JPG uzantılı. Eğer PNG uzantılıysa elle değiştirmeyin. İnternette örneğin Cloud Convert kullanın. Yoksa düzgün çalışmaz veya kalitesiz olur. Neyse. Şimdi tekrar kapatalım. Terminalimize geri dönelim. Cp, ama bundan önce pwd kullanın. Cp downloads, burada wallpaper play, işte bla bla jpg. Sonra onu da bu dizine kopyalayacağız. Kopyalayalım. Görmüş olduğunuz gibi burada ben şimdi Thunar açacağım. Yok, Thunar değildi. Benim dosya yöneticim Nautilus. Bunu kullanacağım. Terminalden de ismini değiştirebilirdim ama böyle değiştirmek daha kolay geliyor.
Bana şöyle rename diyelim. Kapatalım. Ls, sonra kontrol etmek için F, tamamdır. Sonra Firefox'u tekrar açtığımızda görmüş olduğunuz gibi arka planın değiştiğini göreceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bay bay.